Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi fiilimsiler konusuyla sizinle beraberiz. Fiilimsiler arkadaşlar diğer adıyla eylem, eylemsiler. Şimdi bu fiilimsi ne demek arkadaşlar? Şimdi ımsı imsi eki ne yapıyor burada? Bir fiil gibi ama fiil değil anlamında ne yapıyor? Bir anlam katmış. Başlığımızdan anlayacağımız üzere arkadaşlar fiil kök veya gövdelerine gelerek bunları isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Fiilimsi. Yani ne olacak? Bir fiilimiz olacak ve buna bir ek getirerek ne fiil ne isim artı ikisinin ortasında bir şey. Fiil olma özelliğini kaybediyor. İsme gelen ekleri alabiliyor. Bunlara da biz ne demişiz? Fiilimsiler. Şimdi fiilimsiler arkadaşlar isme gelen çekim eklerini alırlar. Şimdi burada fiiller ne yapamaz? Fiiller isim çekim eklerini alamaz. Ama fiilimsiler ne yapıyor? İsme gelen çekim eklerini alıyor. Diğer bir türlü fiilimsiler arkadaşlar ek fiilleri, isme gelen ek fiilleri de alıyor. Yani fiiller gibi bileşik çekimli olmuyor. Fiillerde ne oluyordu? Bileşik çekim yapıyorduk. Geliyor idi. Ama burada fiilimsi ekini alan sözcüğe iki tane kip eki ne yapamam? Getiremem. Bir tane kip eki getirerek bunu yüklem olarak genelde karşımıza çıkar. Ek fiil bahsinde de bunu anlatmıştık arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi fiilimsilerimizi biz 3 başlıkta inceliyoruz. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Şimdi buna geçmeden önce tahtaya yazmış olduğum cümlelere bakalım arkadaşlar. Şimdi burada fiilimsiyi nasıl bulacağız? Bu işin mantığı ne? Onu çözmeye çalışalım. Okula giden otobüs buradan geçiyor. Şimdi burada baktığımızda okul, isim, otobüs, isim, buradan zamir geçiyor. Burada da fiil. Şimdi burada fiil, zamir, isim, isim. Burada bir tane sözcüğümüz var. Giden sözcüğü. Şimdi giden sözcüğü baktığımda gitmekten giden fiilin köküne ne yapmış? Bir ek gelmiş, giden olmuş. Şimdi dediğim tanımda isim, sıfat, zarf görevinde kullanılır. Genel olarak bakacağız şimdi. Şimdi burada hangi otobüs diyorum? Okula giden otobüs. Ne yaptı burada? Bir sıfat görevinde. Bu an en ne arkadaşlar zaten biraz sonra göreceğiz. Sıfat fiil eki. Şimdi ikinci cümlemizde yağmurun yağması çiftçileri sevindirdi. Yağmur isim mi? Çiftçiler isim, sevindirmekte fiil. Ne kaldı burada? Yağması. Yağmak fiil. Yağması demiş. Burada yağmurun yağması diyerek bir tamlama ilgisi kurmuş değil mi? Yağmurun yağması. O zaman burada ne oldu? İsim görevinde ne yaptı? Karşımıza çıktı. Buradaki ne? Mame isim fiil ekimiz. Yaz akşamları eve ancak hava kararınca giderdi. Şimdi yaz isim, akşam isim, eve, ancak ne oldu burada?
Burada yine isim soylu. Hava isim, kararınca arkadaşlar karar giderdi fiil. Şimdi burada ne oldu? Kararınca. Kararmak bir karadan kararmak fiil oldu. Kararınca giderdi demiş. Burada bir ek almış. Kararmak ınca ince ek almış. Şimdi soruyorum, ne zaman giderdi? Hava kararınca. Şimdi fiile ne zaman sorusu sorup cevap alırsak ne oluyordu arkadaşlar? Zarf oluyordu. Sözcük türlerini hatırlayalım. Ne oldu burada? Bu sefer bu eki alan sözcük zarf görevinde kullanılmış oldu. Ince ince de zarf fiil ekimiz. Ders çalışmaktan gözleri yorulmuş. Ders, gözler, isim, yorulmak, fiil. Şimdi burada geldik çalışmak, çalışmaktan gözleri yorulmuş. Makmek ne burada arkadaşlar? İsim fiil eki gelmiş. Burada da yine ne oldu? Çalışmak diyerek kullanmış olduk. Toplantıda tanıdık simalar arıyordu. Şimdi burada toplantı, sima arıyor. İki tane isim, bir fiil var. Burada gelelim. Tanımaktan dık demiş. Nasıl simalar? Tanıdık simalar. Burada ne oldu arkadaşlar? Sıfat görevinde. Yani gördüğünüz gibi bunlar tabi mantığını öğreneceğiz ama ekleri bilmeyeceğiz mi? Ekleri ne yapacağız? Bileceğiz. Çünkü bunların belli başlı ekleri var. Bunları ezberleyeceğiz ama işin mantığını çözerseniz burada fiilimsiyi buluruz. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Toplantı isim, sima isim, arıyordu. Fiil olma özelliğini devam ettiriyor. Neydi? Fiil kök ya da gövdelerine gelecek dedik arkadaşlar. Şimdi burada isme ne olmaz? Gelmez. Ne olacak? Bir fiil kökü bulmam lazım ve orada bulmam. Aramak burada fiilimizin kökü ama buna ne yapmamışız? Yapım eki getirmemişiz. O zaman arkadaşlar burada tabii ne diyoruz not olarak? Not: bütün fiilimsi ekleri aynı zamanda fiilden isim yapma ekleridir. Yani ne oluyor arkadaşlar? Eşittir yapım eki. Yani türemiş bir sözcük olmuş oluyor. Demek ki bütün fiilimsi eklerimiz arkadaşlar aynı zamanda fiilden isim yapma eki olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra birinci başlığımız isim fiil. Yani diğer adıyla ad eylem. Burada eklerimiz ne arkadaşlar? Hepimizin bildiği ma, ış, mak, mayışmak diye sürekli hafızalarımıza kazanan ekler. 3 tane neyimiz var? Fiilimsi ekleri ne olacak? Fiile gelerek isim yapan eklerdir. Ne getireceğim ben? Fiil kök ya da gövdesine maaşmak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ne diyelim? Senin kitap okuyuşunu beğenmedim. Dersten bir an önce çıkmak istiyordu. Dolunun yağması meyvelere zarar verdi. Oraya gitmemesi gerekiyordu. Tahtaya cümleler yazdım. Oraya gitmemesi gerekiyordu. Şimdi ne yapıyorduk? Mantık sen, kitap, bunlar isim soylu sözcükler. Şimdi burada bir beğenmedim var, bir de okuyuşu var. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bakıyoruz. Sen ve kitaba gelmez zaten. Bunlar isim. Okuyuş. Şimdi burada arkadaşlar okumaktan okuyuş. Okuyuş fiilimizin kökü. Burada ış iş ne arkadaşlar? İsim, fiil eki. Okuyuşmak diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Ne oldu artık bu? İsimleşti. Burada ne var arkadaşlar demek ki? Ne oldu? Burada bir isim fiil var. Ne demiştik zaten? İsme gelen çekim eklerini alırlar dedik. Burada eklerimizi ne almış oldu? Belirtme hali ve iyelik eki ne olmuş oldu? Gelmiş oldu. Şimdi beğenmedim de beğenmekten beğenmemek. Burada ne oldu? Biraz sonra madde olarak da yazacağız. Olumsuzluk ekiyle karıştırmayacağız. Burada ne oldu? Mame olumsuzluk eki olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. İsim fiil nerede? Okuyuş kelimesinde isim fiil var. Diğer cümlemiz dersten bir an önce çıkmak istiyordu. Şimdi arkadaşlar bir yerde mak görürseniz nedir? Burada kesin ne vardır? İsim fiil vardır. Çıkmak mak diyemeyeceğim için ne oldu? Burada isim fiil olarak karşımıza çıktı. Dolunun yağması burada arkadaşlar mame var. Bakıyoruz. Mame burada yağması ne oldu? İsim fiil olarak çıktı. Niye? Çünkü olumlu anlamda burada mame isim fiil. Oraya gitmemesi. Şimdi burada iki tane M bindirdik. Şimdi arkadaşlar birinci M ne? Gitmek fiilimizin kökü.
Gitmemek fiilden fiil yapan olumsuzluk eki gitmemesi dedik. Burada da ne oldu? İsim fiil, yani fiilden isim yapma eki olarak karşımıza çıktı. İki tane M üst üste binmişse arkadaşlar, biri olumsuzluk eki, diğeri de nedir? İsim fiil eki olarak karşımıza çıkar. Tabi burada az önce söyledim arkadaşlar. Ne diyorum? Not ma m olumsuzluk ekiyle karıştırmamak gerekir arkadaşlar. Niye? Çünkü ma m'de ne oluyordu? Fiil olma özelliğini devam ettirirken isim fiilde ne oluyordu? Ma m'de fiil olma özelliği devam etmiyor arkadaşlar. Mesela diyorum ki kitap seçme konusunda bana yardımcı ol dedim. Kitap seçme konusunda. Şimdi buraya bir mameye getirdim. Kitap seçmeme mi? Hayır. Kitap seçmeme değil burada. Kitap seçme. Olumlu olduğu için burada ne oldu arkadaşlar? İsim fiil oldu. Ama dersem ki bir daha o kitabı seçme dersem ne oldu? Bakın burada bir emir çekimi var değil mi? Burada seçmek fiilimizin kökü mamede olumsuzluk bildiren fiilden fiil yapma eki. Burada ne var arkadaşlar? Burada fiil olma özelliği devam ettiği için burada ne yok arkadaşlar? Burada isim fiil yok. Ne yapıyoruz? Bu mameye dikkat ediyoruz. Olumsuzluk eki olarak da karşımıza çıkabilir. Ne yapamıyorum? Seçmemek diyebilirim ama kitap seçmeme olumsuz diyemiyorum. O yüzden ne olacak burada? Olumluysa isim fiil, olumsuzluk devam ediyorsa fiil nedir? Fiilden fiil yapma ekidir ve isim fiil değildir. Şimdi arkadaşlar bazı isim fiil eki alan sözcükler, bir not daha yazalım. Bazı isim fiil eki alan sözcükler bir varlığa isim olabilir. Bu durumda fiilimsi olma özelliğini kaybeder. Ne demek istiyorum? Mame, fiil kök gövdesine mameye getireceğim ve bu ne olacak? Artık bir varlığa ad olacak, isim olacak, yani yeni bir kavram olacak. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Burada fiilimsi olma özelliğini kaybediyor. Mesela diyelim ki annemin dolmaları çok meşhurdur. Bakkaldan bir tane çakmak aldım. Daha sonra sarma yapmayı bir türlü beceremiyorum. Ne oldu? Burada sarma kelimesi onu danışmada bekliyordum. Herkes bir anda girişe yöneldi. Şimdi bakın arkadaşlar ne dedim? Bazı isim fiil ekini alan sözcükler artık fiilimsi olmaktan çıkıyor. Şimdi annemin dolmaları derken dolma ne oldu burada? Bir yemek adı oldu. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? Bu fiilimsi değil, isim. Mesela ben buna dolmamak diyebiliyor muyum? Dolmamaları diyemiyorum. Mameye getiremiyorum. Mesela dolan, dolmayan, gelen, gelmeyen diyebilirim fiilimside ya da isim fiilde de aynı şekilde. Ama burada mameye getiremiyorum. Artık ne oldu? Bu bir isim oldu. Bakkaldan bir tane çakmak aldım. Ne oldu burada? Bir ne oldu? Bir alet ya da bir işte isim, kavrama isim oldu. Sarma yapmayı mameye bakın burada yine ne oldu arkadaşlar? Bir yemek adı oldu. Sarma yapmayı bir türlü beceremiyorum. Onu danışmada bekliyordum. Evet, danışmada bekliyordum derken arkadaşlar ne oldu burada? Danışmama değil. Burada ne oldu? Bir isim olmuş oldu? Olmuş oldu. Herkes bir anda giriş, girmeyiş olmuyor arkadaşlar. Ne oldu burada? Bir yine isim olmuş oldu. Bazı böyle sözcükler var. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Artık fiilimsi olmaktan çıkıp ne olmuş oluyor? Bir isme ya da bir varlığa ad olmuş olarak karşımıza çıkıyor.
Bunları da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Mesela işte ne diyelim? Hırdavatçıdan kazma almaya gittik dedim. Şimdi burada da ne yaptım? Kazma burada ne olmuş oldu arkadaşlar? Bir alet adı oldu. O zaman ne oldu burada? İsim. Ama ne yapacağım arkadaşlar? Dikkat edeceğim yine. Mesela dolma. Şimdi burada dolma yemek ismi ama desem ki kapının önüne yağmurun dolması iyi olmadı dersem ne olur arkadaşlar? Ne oldu burada? Yağmurun dolması iyi olmadı derken burada birikme anlamında dolmak. Burada ne? Burada yemek adı değil. O zaman burada ne arkadaşlar? Fiilimsi. Niye? Çünkü burada dolma yemek adı değil. Bir varlığa adı olmamış. Burada ne oldu? İsim fiil olarak karşımıza çıktı. Dün bahçeyi kazmaya gittik dedim. Şimdi burada kazmaya gittik. Kazmak fiil. Kazma burada ne oldu arkadaşlar? Fiilimsi. Yani isimden, fiilden isim yapmaya ki isim fiil olarak karşımıza çıktı. Ne oldu burada? Bir alet adı değil. O zaman ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Eğer bir varlığa arkadaşlar ad olmuşsa o zaman dolma, çakma, kazma, işte danışma, giriş zaten belli başlı kelimeler. Tahtaya yazdıklarım zaten genel olarak bu isimleşen kelimeler ama cümle içerisinde kullanımına dikkat ediyoruz. Hatta mesela bunu mame olumsuz da ne yapabilirim? Yapabilirim. Bahçeyi bir daha kazma dersem bu sefer ne olur arkadaşlar? Olumsuzluk eki olarak karşımıza çıkar. Bahçeyi bir daha kazma dersem burada ne oldu? Bu sefer de olumsuzluk eki olarak karşımıza çıktı. Burada nerede fiilimsi? Burada fiilimsi olarak kullandım ama burada ne olarak kullandım? Fiil olarak kullandım. Fiilimsi ne oldu? Değil. Ve eğer kazmayı bir alet olarak kullanırsam da yine bir varlığı adı olduğu için isim olarak ne yapar? Karşımıza çıkar.